Videodan sonra buna bakalım, tamam mı? Şimdi buna.
Bitti mi denize dalışlar? Fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün sana? Yarim yarim çok mu sevdin? Yarim yarim üzüldün mü? Yarim yarim hiç bunları yarim yarim.
Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Bitcoin yeniden 9200 dolar oldu ve 4 yılda bir gerçekleşen Bitcoin yarılanmasına sayılı günler kaldı.
Bu ne be?
Sizlere ile kayıt olmayı tek yapmanız gereken açıklamalarda vereceğim linke tıklayıp kayıt olmak. Yüzlerce coin'imize girip severim diyenleri de düşünen dili İngiliz Binance'ın sayısız olanaklarından ve
Bu ne be? Videoya başlayacak mıyız acaba? Ha tamam.
indirimi ile hemen Bitcoin alın, satın. Binance'ın sayısız olanaklarından ve komisyon indiriminden yararlanmanız için açıklama kısmına komisyon indirim linki kodunu bırakacağım.
Reklamlar ardından reklam izledik. <coughs> İçtim boğazımda kaldı. <laughs> Boşuna reklam yedim. Sesi aç. Biraz sesi çok az. Neyin sesi çok az? Bunu izledik mi? Ben izlemedim böyle bir şey.
Your actions are based on a misunderstanding of how we have survived together. It is a
Bu fenomenmiş. Bu mu fenomen? Amına koyayım, neren fenomen lan?
Abi niye vuruyorsun çocuğa? Yapma öyle şey.
Bir şey oldu mu? Dur be, barıştık ya, gel öpeyim. Bir şey değil, ben sert severim.
Bu adam çok ilginç bir adam ya gerçekten.
Bir şeyin var mı? Tamam.
Bunu başaramayacağım.
Neyi başaramadın amına
Ben böyle bir tweet atmıştım. Ben böyle bir tweet atmıştım. Ben böyle bir tweet atmıştım. Daha kaç kere söyleyeceğim ben böyle bir tweet atmıştım diye. <laughs> Millet konser verirken 6. kattan telefon nasıl düşüyor oynat bakalım. Altına da bunu atmıştınız evet. 400K olmuşsun, onu birazdan konuşacağız. 6. katta nasıl bu kadar hızlı düşmüş olabilir ya? Çok mantıksız değil mi?
This bag of my clothes. Is it heavy? Yeah.
<laughs> Yalnız az daha kusuyordum falan oldu.
Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
Böyle tükürdüm yani.
<laughs> No, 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 no.
Bir anda.
<laughs>
Ay.
Ay yok artık. <laughs> Ay nereden? Ses. Ama siz de bir şey beğenemediniz ya. Nobody anla ben böyle bir tweet atmıştım.
So we're about to find out if kookaburras like pasta. There he is. Got a bit in my hand.
<gasps> Aman tanrım. Çok korkunç. <laughs> Abla çok güzelsin. Lütfen bunu oku. Can Yaka harbiden çok komik ya.
Kız arkadaşın var mı?
Parmak GG.
Yok.
Aferin. Onu da al. Hiç gereksiz.
Hmm.
Hiç gerek.
Zamanı geldi mi öyle bir olur ki. Şaka diyorsun değil mi?
Yok yok, gerçekten yok.
Aferin.
Vallahi.
Teyze terörü.
Yani zamanında olmuştu ama şimdi yok yani.
Olmasın daha güzel.
Olmasın.
Yok yani bir engeldir yani.
Ya tabii ekstradan bir insan düşünmek, bir sorumluluk almak.
Ya tabii.
Aha teyze terörü. Abla sesin çok az geliyor. Nasıl az geliyor ya? Doş iyi mi?
Neyse ben senin kız arkadaşın olurum.
<laughs> Teyze.
Ne? Ne?
Çocuklar kaçmayın, teslim olun.
Doş!
Teslim olun çocuklar. Çocuklar kaçmayın. Gel buraya.
Kaç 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 kaç.
Sick, shrimps are pretty rich.
Anlamadım. Bir dakika geç.
Gel buraya.
Shrimps are pretty rich.
<gasps> Çok korkunç.
Steele, your mom's on the phone.
<laughs> Ya bunu yapacağım bir gün birine. Nereye? E ne oldu ben gene anlamadım. Köpek şey, aha arabaya çarptı. <laughs> Salak köpek ya. Arabaya çarptı. Evet. Saf saf saf. <laughs> Hayattaki şansım bundan ibaret arkadaşlar.
Allah'ım yazık ya. Hayatta bir kere bir başarı göstermişsindir. Ya her şeye spam saflamayın. Bir dakika, saf spamlamayın. Cümleyi doğru kuramadım. Saf spamlamayın her şeyi. <laughs> Aman yarabbim.
Evet, Joker geliyor birazdan. Karşınızda Joker.
Bu ne abi?
Joker.
Bitti mi denize dalışlar fayda.